Tekrar merhaba arkadaşlar. Peki öyleyse biz yatırımcı olarak ne yapmamız lazım? Arkadaşlar bakın, buradaki özellikle kırk bin sekiz yüz desteği kırılırsa teknik olarak beklentimiz nedir? Bu desteğin altında üç kapanış ve aşağıdan test edilmesi ve ondan sonra düşüştür. Bu aşağıdan test edilmesi esnasında aynı zamanda arkadaşlar yatırımcılar için, hala pozisyon tutanlar için son satış fırsatı olarak yorumlanır teknik analizde. Dolayısıyla son veya geç satış fırsatını kullanmak lazım. Tabii ki bu kırk bin sekiz yüzün aşağıdan testi esnasında. Şimdi burada bir başka tuzak ihtimali de var. O nasıl? O da şu arkadaşlar. Buradan yukarıya doğru giderken kırk bin sekiz yüzün testi için biz son satış diye sattık ve kırk bin sekiz yüz direncinin bu Bitcoin üzerine çıkıp yükselişi tekrar kaldığı yerden sürdürebilir. Ki böyle bir durum olursa o zaman da arkadaşlar buranın ismi ayı tuzağı olur. Peki nasıl karar vereceğiz? Arkadaşlar burada önerilen yöntem şudur. Yükselişi gördüğümüzde şu bölgede satış yapmak ve şuraya paranın stop loss'unu koymak. Bu bize ne kaybettirir arkadaşlar? iki bin puan civarında, iki bin dolar civarında burada bir kaybımız olur. Ancak <clears throat> eğer aşağı doğru giderse, otuz bine doğru giderse burada kırk bin civarında, otuz dokuz bin civarında sattıklarımızı otuz binden geri alma imkanı verir. Umuyorum ki uygulanması gereken stratejiyi arkadaşlar tam olarak anlatabilmiş ve fazla kelime kullanmadan size sunabilmişimdir. Tekrar her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.